Yılbaşı eğlenceniz Star'dan.
Kara üzüm habbesi.
Le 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 canım.
Genç bir kuşağın İdo'su var, İdo Show var.
Benim tahtımda gözünüz mü var?
Ne? Bir dakika, bir dakika, ne?
Kandıramazsın beni, susturamazsın beni.
Yüreğin ince ince sızlamadı mı?
Ben gidiyorum, sen lütfen eğlenmene bak.
Hatırlatır bana seni bu virane.
Huriki huriki dıllize, huriki huriki dıllize, rındamın harındamın.
Ne duruyorsun?
Mahmut Baba ne yapayım?
Ula helva yapsana, helva yapsana.
Şeytan diyor ki yanaşına.
Bir tane şort, bir tane atlet, bir tane de havlu sahneye çıkıyor.
İbrahim Tatlıses'in kaşesiyle bizimki biri olmadığı için mecbur bizimki bir tek şort, tişört, havluya yetiyor.
Yani çocuk diyor ki kaşe sizde.
Sen dur.
Kahredeceksen, hatalarını hep örtbas edersen, kendine bile güvenemeyensen.
Cane cane cane, işte meydane, iyi günün dostu.
İbo Show Yılbaşı Cuma Star'da.